Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak.
Çatma, kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gün ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım.
Kükremiş sel gibiyim, bendimi Çin'den aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım.
Toprakını sarmış çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddin.
Ulusun korkma, nasıl böyle bir imanı var? Medeniyet dediğin tek diş kalmış canavar.
Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın.
Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit olsun, incitme yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı.
Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda, şu eda. Fışkıracak toprağı sürsen de şu eda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da etmesin beni tek vatanımdan da dünyada cüda.
Onun sen deliler şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli. Ebedi yurdumun üstüne benim inlemeli.
Dalgalar sende, şafaklar gibi. Ey şanlı olsun artık dökülen kanların hepsi helal.
Ve bin sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır, hür yaşamış. Bayrağımız hürriyet. Hakkıdır, hakka tapan. Milletimin istiklal.